Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben her zamanki gibi çok iyiyim, yoğunum. Bugün sizlerle aklınızdaki insanla ilgili bir açılım gerçekleştireceğiz. Ee, kime niyet ediyorsanız, kimi düşünüyorsanız, e, burada kaderinizdeki kişi o mu? Yani e, geleceğinizde olacak olan insan o mu? E, ona bir bakalım. Kanalıma abone olan herkese niyetimi alıyorum. Aklınızdaki insan, sizin kaderinizdeki insan. Kaderinizde aklınızdaki insan var mıydı? Ya da var mı gibi soralım. Hani yaşanılan durum ne olursa olsun. Bakın, e, kılıç ikilisiyle başladık burada. Öncelikle e, biz bu konuya dair çok ikilemde kalmışız. Demişiz ki bir yandan ona karşı duygularım var, ondan etkileniyorum. E, bir yandan da çok kararsız ve belirsiz hissediyorum gibi. Sizin içinizde şöyle bir enerji var arkadaşlar. Ee, yaşadığınız süreci kadersel olarak hissetmişsiniz ya da demişsiniz ki hani bu insan benim hayatıma e, bir şekilde kaderin getirdiğiyle dahil oldu ama yaptıkları da kadere sığmıyor. Hani bu nasıl nasip, bu nasıl verilmiş bir şey dermiş gibi hissetmişsiniz. Bazen karar vermeye bile istekli olmuyorsunuz. Hani bazen düşünüyorsunuz kaderimde değilmiş gibi. Ama hani buna karşı bir isteksiz oluyorsunuz. Karar vermeyi geciktiriyorsunuz. Karar veremiyorsunuz. E, açıkçası siz şu anda hiç doğru düşünmediğiniz bir evredesiniz ya da doğru düşünseniz bile hani üçüncü göz çok önemlidir arkadaşlar. Üçüncü gözümüz e, açık olduğunda biz evreni daha çok hissederiz. Hem de basiretimiz kapalıysa gözümüz onu göremeyiz. Şu anda sizin açıkçası e, doğru bir frekansta olmadığınızı, karar vermek adına e, birine danışmanızda fayda olduğunu, destek almanız gerektiğini, yönlendirilmeniz gerektiğinden fayda buluyorum burada. Çünkü çok fazla onunla ilgili ikileme düştüğünüzün enerjisini aldım. Ve ona karşı da içinizde bir e, taraf tutma durumu var. Yani çok fazla iki enerjide gidiyorsunuz. İşte bugün e, tutulma gerçekleştir, gerçekleşti Boğa burcunda. Ay tutulması, kanlı ay tutulması. Bunun etkileri yaklaşık önümüzdeki altı ay boyunca yoğun hissedilecek zaten. Özellikle Boğa burcunda gerçekleşmesi bizim e, Türkiye açısından Ekonomi e, ilgilendirse de aynı zamanda Venüs gezegeni olduğu için aşk ve ilişkiler konusunda bizi etkiledi. Bu yüzden e, burada bu ruh halini de hissediyor olabilirsiniz. Duygularınızda şu anda biraz hani e, çünkü Uranüs'te de açı yapıyor. E, ani değişik duygular ya da duygusal bir buhranı da hissedebilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi burada siz bu konuda çok e, doğru düşünemiyorsunuz. O benim kaderimde var mı yok mu noktasında bir eminlik söz konusu değil. İşaretler bile gelse bunları doğru okuyamadığınızı gördüm burada. E, aynı zamanda sizin bir sürü e, düşünceniz var ama e, partnere de baktığım zaman da aklınızdaki insana, onun da kafası çok karışık açıkçası. Yani sizinle ilgili. Ama onda şöyle bir karışıklık var arkadaşlar. O ne, neyi seçmesi gerektiğini bilmiyor. Hani ona birçok şey vaat edilmiş kadersel olarak ya da o zaman diliminde birçok konusu olmuş. Hani diyelim ki iş sorunları vardı, aile sorunu vardı, hayatında biri vardı, kaosu vardı ve bununla bir de siz dahil oldunuz. Bu yüzden neye odaklansa, hangi durumu seçse gibi düşüncelerde daldı gitti açıkçası. O sizinle alakalı e, bilinçaltı olarak da çok şey hissetmiş aslında. Hayaller kurmuş ve sizi muhtemelen rüyalarında da gördüğü zamanlar oldu, hissetti ve bilinçaltında çok fazla bir yaşanmışlık var. Hani o belki bunları anlamdıramadığı zamanlar olmuştur ama e, bu insanla ilgili yaşanmışlıklar, birbirini hissetme noktaları var. E, bunu daha çok karşı taraf hissetmiş. Çünkü enerjisini açık bıraktığı için ve hani düşünmemeye çalıştığı için ona daha fazla böyle bir bilinçaltı olarak gelmiş. Ama sizinle ilgili çok fazla yanlış tercihlerde bulunmuş bu insanda. Hatalar yapmış. Çünkü hani böyle yaparsam şöyle olur falan demiş. Kendini geçiştirmiş. Bir illüzyona takılmış. Hani doğru görememiş. Yani benim hissettiğim şey ne biliyor musunuz? İkinizde de e, enerji kapalı. Sadece bir kişide değil ve bu enerji kapalıklığı sizin birbirinizi net bir şekilde görememenizle alakalı olan bir şey. Bakın bu insan için e, verilmiş bir fırsatsınız aslında. Hani e, bir duygusallık, bir sistemin ona verdiği bir duygusal enerjidesiniz. E, burada yedi sayısı da çok önemli. Çünkü mucizelerden anlatır, evren, evrensel enerjiden anlatır, birlikten anlatır. Ve burada da hissettiğim şey o. Ama hani bu insan e, buna odaklanmaktansa hep başka şeyleri gördüğü için, onlarla ilgilendiği için e, sizi önceliğine koymuyor. Önceliğine koymadığı için size hatalar yapıyor. Ya da işte mesela ben şu anda aşk yaşamak istemiyorum, ben duygusal bir insan değilim ve benzer cümleler duymaya devam ediyorsunuz.
Burada partneriniz hava enerjisinde ise, yani eğer burada beni çok duraklattı nedense. Yani terazi, kova ya da ikizler burcunda olabilir partner ama bence kolektif olarak ağırlıklı olarak partnerleriniz o gruplarda, işte yükseleni ay, Venüs'ü falan mutlaka e, toplam enerjide öyle bir enerji var. Ve e, siz neden böyle düşünmeye başlamışsınız? Şu yüzden, çünkü çok bağımsız dediğim gibi. Yani siz de o benim kaderimde var mı? Bizim bir geleceğimiz olur mu noktasında net olamamışsınız. Eminlik, hani e, sevgiyle nefret çok e, yüksek frekansta ya, biz hissederiz. Bir insan bizi sevmediğinde sevmiyor falan deriz. Ama siz bunu kesin de söyleyemiyorsunuz. Ama var da diyemiyorsunuz. Bunun sebebi karşı taraf çok bağımsız. Çok böyle sanki duygusal insan değil, duygusal konulara giremiyor. Çok dediğim dedik, tavır çizen, umursamaz, sosyal hayat, arkadaş çevreleri olsun. Çok böyle yönlendirilebilen bir yapısı var. Yani ele avuca sığmıyor gibi bir yapı var. Ve biraz da mantık çalıştırdığı için sizin duygularınız burada boğuluyor gibi bir şey hissediyorsunuz açıkçası. Ee, onun tarafında ise o e, şu anda kendinde bir eksiklik hissediyor. Yani e, dediğim gibi sizin onda daha yoğun bir etkiniz var. Çünkü onun hayatında olduğunuzda onun hayatını aydınlatan bir yapınız var. Ama o şu anda kendini sizinle arasındaki mesafeyi hissediyor. Yani şöyle söyleyeyim, hani üst tarafta size bakıyoruz, alt tarafta partnerlerinize bakıyoruz ya. Burada sizinle onun arasında bir mesafe var. Bu hani ne kadar size karşı belki duvar örüyor, belki gelmiyor, belki bu yaratıyor engeli. Ama kendisi bu soğukluğu hissediyor. Yani açıkçası hayatında aşk, duygu, sizin yeriniz bir şekilde dolmuyor. Ne durumda olursa olsun eksiklik içerisinde, yokluk içerisinde ve maddi, manevi durumu var. Biraz da sağlık sorunu hissediyorum onda bu aralar. Bunlarla ilgilendiği bir süreçten geçiyor dediğim gibi. Ve size karşı bir mesafeyle yaklaştığını biliyor. Ama bu insanda bilinçaltı olarak da hep eksikliklerle büyümüş bence. Hani böyle derler ya, bir insanın önce gözü doysun sonra gönlü do- doysun gibi. Bu çok doğru bir şey. Çünkü hani bir insanın gözü doymuşsa gönlü de doyar ya. İşte bu insan biraz e, aç kalmış bence. Ya da hep kısıtlı şeylerle yaşadığı için de kendini açmamış. Biraz hayatsal anlamda kendini eksik hissetmiş. Mesela sevgiyi yaşayış biçimi de öyle. Kendini e, öyle yansıtmaya devam ediyor.
Burada sizin kaderinizde bir insan daha gözüküyor arkadaşlar, onu söylemeliyim. Sizin gelecekte hayatınıza biri daha girecek. Bu insan da ateş, e, aslan, koç, yay enerjisinde olan bir insan olacak. Evet, bu insan sizin kaderinizde var. Bunu söylüyor. Ama başka biri daha olacak. Ya da evlenmişseniz ya da ciddi bir ilişkiniz varsa bundan e, muhtemelen ayrılacaksınız. Yani çünkü burada iki durum gözüküyor. Sorduk ya, aklınızdaki insan sizin kaderinizde var mı? Burada bana çok net bir şekilde söyledi aslında. Ee, sizin kaderinizde iki insan olacak önünüze çıkan. Yani kadersel herkesle karşılaşırız. Bir ilişkimiz olur ama ciddi ilişki konusu ya da geleceğe dair konularda sadece belirli insanlarla olur ya da sadece bir insanla. Burada sizin iki tane seçeneğiniz olacak. Hem aklınızdaki insan hem de bundan ziyade daha böyle tutkularıyla adım atan, eylem gücü yüksek birisi olacak. Yani iki insan arasında sizin karar vermeniz gerekecek açıkçası, onu söyleyeyim. Bakın, onun kaderinde siz varsınız. Yani muhtemelen e, burada sizin hayatında olmayışınızı hissedecek. Yani onun kaderinde siz gözüküyorsunuz, onun hayat planında. Ama bunu şöyle alın. Hani mesela bir insan e, yol çizer kendine başka bir insanla bile olsa aklında hep başka biri kalır ya. İşte kaderinde olduğunu düşünün. Hani onu beklemek, onunla yas tutmak ya da o eksikliği dolduramamak gibi. Aklınızdaki insanda böyle bir şey var. Yani bu insanla aranıza mesafeler, e, uzaklıklar girecek. Yani hani şu anda da bir ayrılık aşamasındasınız gerçi. Ama e, bu insanın kaderinde siz varsınız. Ve burada e, değnek kralı ve kraliçesi zaten çok güzel ruh eşi potansiyeli. Yani şunu söyleyen, birlikte kurulabilecek bir çift. Ve siz gelecekte muhtemelen aklınızdaki insanı seçeceksiniz. Bu insanla olacaksınız. Sizin ortak geleceğinizde. Yani kaderinizde varsınız. Ama bu insanın hayatında daha çok görünüyorsunuz. Hani çünkü şöyle söyleyeyim, siz aslında frekansı yüksek insanlarsınız. Hani çok insanlarla olabilirsiniz, el üstünde tutulabilirsiniz ya, böyle bir fırsatınız olacak. Ama onun öyle değil. Yani bence e, sizin gibi bu insanı kimse çekmez ya da bu kadar bir şey yapmaz. Yapacaklarınızı yapamaz. O yüzden sadece sizin enerjiniz gelmiş. Yani bu insanın e, kaderinde varsınız, olmaya devam edeceksiniz. E, gelecekte ortak kaderiniz var. E, hatta burada birlikte olacağınızı, sizin de yine de artık hani bu insanı değil de aklınızdaki insanı seçeceğinizi görüyorum gelecekte.
Bakın burada diyor ki ilişkinizde bağımlı olmayın diyor. Size bu bağımlı olmamak çok önemli geldi. Çünkü bağımlı olursanız e, ilişkiniz güzel olmayabilir. Ve diyor ki bakın aşk senin hayrınaysa sana gelecek. Çok güzel aslında, gerçek aşk olacak ve sistem burada diyor ki evet bu insan da senin kaderinde var. Tekrardan bir arada olmak var ama burada çok güzel bir şeye değindi. İki tane partner geldi. Şimdi aranızdaki gerçek aşksa siz onu seçeceksiniz. Ama gerçek aşk noktasında düşünmediğinizde başka birini seçeceksiniz. Ama burada ben e, kolektif olarak aklınızdaki insanla olacağınızı görüyorum. Evet, yani bunlar zaten kolektif açılımlardır. Özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Instagram adresimden yorumlarda topluluk kısmında oluyor. Her zaman bakabilmem mümkün olmuyor. Oradan ulaşıp sizlerle birebir her sorunuza yanıt bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Burada da teşekkürler butonu var. Açılımlar size uyuyorsa kanalımıza destek olarak e, orada yardım da edebilirsiniz kanalımız için. Bunlar zaten beğenen, abone olanlara özel açılımlar. Umarım da enerjiniz uyuyordur. Kolektifle bayağı bir yüzde doksan dokuz uyum görüyorum. Çünkü bana geri dönüşler yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da sizin adınıza beni mutlu ediyor. Umarım hayırlısı olur sizin adınıza da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.